Merhaba sevgili dostlar. Vallahi bizde son durumlar tükenmiyor biliyorsunuz. Bu balığı aldım. Bu pusuyor ya böyle. Ona şimdi şey vereceğim. Baktotap vereceğim. Baktotapımız var ya. Doğu verdi herhalde bunu da bana. Yanlış hatırlamıyorsam veya Ahmet kardeşimin hediyesi. Lan Japon yavruları büyüyor lan. Yani. Harbiden büyüyor yani. Bunu aldım. Yine kendimi zorluyorum ya, değil mi? İç parazitse. İç parazit. Yani moli siparişi de verdik dün Pet Shop'a. Ankara'dan getirecek bugün. Kastamonu akvaryumdaki abimiz. Lan hadi sene gelsene be kardeşim. Allah Allah. Heh. Ye oğlum şunu. Yani bizi ne sinir ediyorsun ya. Öyle duruyor. Baktotop attım. Umarım yer. Şunlara da atalım diyeceğim ama bunu cama yapıştıracağım muhtemelen. Ve bu bunlara çok fazla gelir ya. Bakıyorum da yavru mavru da yok yani ha. Onlara fazla gelir. Ne yapalım, ne yapalım. Japonların suyunu değiştirmem gerekiyor abi. Japonların suyunu değiştirmem gerekiyor. Vallahi durum şekli bu. Umarım yer. Onu da şöyle bir ışık alan bir yere koyacağım. Ah, şurada iyi. Ye oğlum yemi. Hoppa. Durum şekil böyle. Dişilerimiz çok iyi ya. Dişiler istediğim şeye geldi. Yem peşindeler hep. Affedersiniz. Şu yavrulara şu dövülmüş yemden verelim abi. Yesinler, büyüsünler. Bir an önce büyüsünler abi. Böyle olmaz yani. Şeylere de pul yem verelim. O da orada onu yer umarım yani. Ya böyle bir şey var mı ya? Ha, yem yemezsen nasıl iyileştireceğiz oğlum seni, değil mi? Böyle bir şey yok. Bak ne güzel yiyor balıklar yem. Sağlıklı balık yer yemi. Bak kütür kütür. Bak moliler de şimdi gelir. Görmediler. Ha, ürktüler benden. Bacaklarımı görüyorlar ya burada. Tam da bunların üremesi için ideal bir ortam. Geniş akvaryum. Yani. Ya şunu merak ediyorum. Yiyecek mi acaba? Yemeyecek mi?
Yese kurtarır kendini ama. Neyse, karantinaya aldık bir kere abi. Şimdi buğday alacağım kiracıdan. Dün de şey geldi. Filtre bağlantı şeylerimiz ve membran filtre şeyimiz. Bunun bağlantısını çözmem gerekiyor abi. Çünkü burada su tahliyesi var. Herhalde bunu ilk takıyoruz. İlk buna geliyor. Membrandan geçiyor. Bu neymiş? Shut off water supply. Water King. Ne bu? Filter kapsül. Herhalde kum filtresi bu ya. Affedersiniz. Yani bakacağım. Ha diyor ki 1, 2, 3 diyor. Tamam, 1, 2, 3. Herhalde şeyden çıktıktan sonra bunun nerede lan şeyi? Post of water flow. Bir dakika, onu da ayarlayacağız abi. Onu da ayarlayacağız. Ha, bu tatlandırıcı yani Hindistan cevizi, kokonat tadı veriyor hesabı. Bu ikincisi. Şuraya araya. Şeyden sonra, sedimentten sonra, yani bu 1, 2, 3'ten sonra bu herhalde öyleydi galiba. Dur bakalım, çözeceğiz. Hadi Allah'a emanet. Hava yağmurlu gençler. Biraz karides çıkaracağız bakalım. Şunu şöyle takacağım. Yani şöyle. Ucuna çilek bağladım. Çilek batmadı amına koyayım. Buna bir ağırlık yapmak lazım. Ya da dursun bakalım böyle ne olacak. Olmadı ağırlık yaparım. Yağmur yağıyor bayağı. Bak Japonikalar. Onlara yem atayım. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Kaldırmaya çalışıyorum. Karga ne biçim korkuttu. Bak şimdi. Karga fena korkuttu ya. Dağlı kaldı göklerde. O buradan geldi. Gel. Dağlı nerede lan? Yeni kuşlar da var ha, açık bir de. Dağlı kayboldu. Dağlı kaybolmaz ya. Geldi herhalde. Heh, kalktılar öyle. Çok güzel. Bak o tek ayak dişi geldi, korkuttu bunları. Bak dağlı ne biçim uçuyor bak. Bak şimdi bak, geniş açı alıyorum. Arap bir tane kalktı. Dağlı. Hadi lan. Uçsunlar abi, daha ne zaman uçacaklar?
İşte bu. Çakılacak bir Arap dağlı uçuyor. Uçsun abi, uçsunlar, iyice özlediler ya. Hayvanlar kaç ay oldu. Yavaş yavaş tam da böyle kışkırtmadan. Bak o <laughs> oraya indi. Gördün mü? Şuraya indi. Çok güzel, dağlı da geldi. Gel, gel kızım. Gel, korkma. Gel. Yem aldım ya, 5 kilo. 10 kilo alacağım dedim. 5 kilo aldım. Fotoğrafını da çektim bak. Erkeğe bak. Durum şekil bu. Şimdilik hoşça kalın. Şunları alıştırayım ya. Geldi kızım. Ha, bir tane daha Arap var. Kim bu? Dişi Arap herhalde. Gel. Şunları çıkartayım şu alçaklama yenileri. Hadi Allah'a emanet. Neredeyse bütün gün yağmur yağdı. Ama yine gök gürlüyor bam güm. Merhaba sevgili dostlar. Böyle bu güzelliğe şey yediriyorum. Mısır yediriyorum. Biraz düzeldi. Dün çok kötüydü. Dün şeyi de yetiştiremedik ya. Son durumu. O yüzden sonra bana demeyin bakmıyorsunuz. Bak bu sallabaş kuşlar da çok önemli. Yem yediğinden, su içtiğinden emin olun, kafa dönüyor diye yiyemeyebiliyor. Evet, atölyemize geldik. İşte buralarda da dün hummalı çalışmalar yaptım ama nafile. Şu motoru devreye sokacağım ya. Öteki çamaşır makinesi motorunu devreye sokacağım. Veyahut da bunu şey yapacağım, rüzgar türbünü, bilmiyorum, karar veremedim. Şuralarda hazır eğilmiş gene. Yani toparlayayım. Tel yaptım yani bahçe kapısına şey, kilit tarzı hesabı. Yani dışarıdan bağlıyorduk babamla anahtar olmadığı için. Oraya böyle bir şey yaptım. Kanca yaptım, kanca ne teli. Gösteririm sonra. Bu son durumu sonlandırıyoruz şimdi, bir dakika. Balıkları da göstereyim. Erkek balığı da olduğu gibi koydum. Biraz düzelmiş gibi ama yine gitti bak, çöktü öyle salak saçma. Ya böyle bir şey var mı? Baktotabı da yemiş, dağıtmış, olanları da bu dişilere verdim. Şimdi son durumu sonlandırmaya geldik değil mi? Şu büyütme yemi çok işe yarıyor. Japon yavrularında inanılmaz şey fark ettim yani, gelişme. Siz belki fark edemiyorsunuz ama inanılmaz büyümüşler yani. İnanılmaz. Şunlara da verelim. Bunlar da baktotap. Bak bak bak. Bak erkeğe bak.
Heh. Baktotabı yedi ya, iyi geldi. Ye lan ye. Güzel, bir şey yok. Yani evet, iç parazitmiş abi, iyi geldi, iyi. İyi geldi ona yani. Bak dişilerle aktive olmaya başladı. Cihaz mı lan bu, aktive oluyor? <laughs> Durum şekil bu kardeşler. Yeni bir son durumda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.